Fitne fesat insanlardan konuşacağız. Bu fitne fesat insanları nasıl tanırsınız? Nasıl hayatınızdan uzaklaştırırsınız? Birazcık bundan bahsedelim. Çünkü benim çevremde de ara ara oluyor ama ben sınırımı net bir şekilde çektiğim için zarar veremiyorlar. Öncelikle arkadaşlar, fitne fesat insanları çok çok iyi tanımamız lazım. Tanımadığımız her insanla samimiyet kurmamamız lazım. Güler yüzlü davranın tabii ki de. Her şeyinizi açıklamayın abi. Temkinli olun. Hafiften bir border'ınız olsun, bir sınırınız olsun yani. Ki o sınırın içine çekilebilirsiniz. Fitne ve fesat insanların ortak özelliği, yani bu ikisi de aynı. Hem fitne hem fesattırlar. Sizin başarınıza seviniyormuş gibi yapıp içten içten aslında kudururlar. Sevinmezler. Sizi aşağıya çekmeye çalışırlar arkanızda. Mesela siz bir şeyi başarırsınız, tebrik ederler ama arkanızdan ulan o nasıl yaptı ya? Ben yapamadım. Kesin bir allem etti, kullem etti, bu yüzden başardı. O zaten şöyle, o zaten böyle gibi arkanızdan konuşurlar. Mesela ben burada video çekiyorum. Çevremdeki bu cahil cühela, bu ne hayatında kitap okumuş, ne bir şey yapmış, ne bir şeyleri başarmış tayfa var ya. Her zaman öğüt verirler ya böyle insanlara, boş boş öğütler. Kendi hayatlarına bakarsın, hiçbir şeyi başarmamışlardır halbuki. Ama boş boş öğütler verirler. Yahu sen ne başardın? Sen bana öğüt veriyorsun da sen ne başardın kardeşim? Bana öğüt veriyorsun. Hani bir iş adamı gelse öğüt verse bana ya da bir Elon Musk'ın geldiğini düşün. Karşımda oturup bana öğüt veriyor. Net bir şekilde dinlerim ben abi. Elon Musk'a oturur dinlerim ama sen kimsin? Bu fitne fesat insanların ortak özelliği kıskançlıktır. Çekemezler abi. Başarınızı kıskanırlar. İçten içten fesatlık güderler. Aslında size düşmandırlar ama bunu çok iyi bir şekilde gizlerler. Ortak özellikleri dedikoducu olurlar. Dedikodu, fitne, fesat vardır abi bunlarda. Arkanızdan konuşurlar. Arkanızdan size zarar verici eylemlerde, davranışlarda bulunurlar. Daha sonra bunu yapmadığını veya sizin iyiliğiniz için yaptıklarını iddia ederler. Kesinlikle inanmayın. Böyle bir insanı fark ettiğiniz an hayatınızdan çıkarın. Hani bu yakın çevrenizde, ailenizin içinde bir varsa eğer birazcık zor ama siz uzaklaşın ve arkadaşlık dahi kurmayın, sohbet dahi etmeyin. Bizim oturduğumuz bu civarda, semtte de var bu tarz insanlar. Çoğu böyle, yani %99.9'u böyledir arkadaşlar bunlar. Bunlar vasıfsızdırlar. Hayatlarında hiçbir şeyi başarmamışlardır. Sizin için demiyorum bu arada bunu. Hani siz de gidip bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. Onu kastetmiyorum. Ama ömürlerinin sonuna kadar onlar öyle kalacak. Sürekli konuşurlar, gülerler arkanızdan. Mesela bir masa, aynı masada oturuyorsunuz. Oturdunuz aynı masada, sohbet ettiniz, güldünüz, ettiniz, kalktınız. Daha köşeyi dönmeden arkanızdan konuşmaya başlarlar. Bir şeyi başardığınızda arkanızdan konuşmaya başlarlar, atıp tutarlar. Böyle bir insanı çevrenizde fark ettiğiniz an hayatınızdan çıkarın. Bak şu insanlarda şunu iyi gözlemleyin. Hiçbir şekilde bir ormana gideyim, bir kamp yapayım, doğanın içerisinde bir yürüyeyim ya da sandalyemi atıp çayımızı demleyelim, bir piknik yapalım, hayvan sevelim, kedinin başını okşayalım ya bir kediye mama alalım. Şurada bir kedi varmış, bir kap mama koyalım, su koyalım. Bu insanlarda bu özellik yoktur. Buna dikkat edin. İnsani özellikleri taşımazlar ve içten içten sizi yerler bitirirler. Ömür törpüsü insanlardır ve işin acı tarafı bunu fark etmezsiniz. Üzerinden 3-4 yıl geçer, bunu sonradan fark edersiniz. Fakat psikolojiniz bozulmuş olur. Yeni tanıştığınız kız arkadaşınızda bile olabilir bu özellik. Dünyanın güzelliklerini görmezler. Her türlü olumsuzlukları görürler. Bak bunlarla birlikte bir yürüyüşe yola çıkın. Sürekli olumsuzlukları görüp size söylerler ve kendinizi böyle bir kötü hissedersiniz, bir tuhaf hissedersiniz. Ve ben bu insanları ilginç bir şekilde 100 metre, 200 metre öteden tanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yürüyüşünden tanırım. 100 metre öteden bana doğru yürüsün, derim ki bu bundan uzak dur. Böyle bir hissiyatım var. Hani bu 6. his mi derler, ne isterler, ben onu tam bilmiyorum ama böyle bir hissiyat var bende. Ve bu insanlara soru sorduğunda şöyle cevaplar verin. Kısa cevaplar verin. Geldi size bir şey dedi. Aynen öyle, öyledir. Bak havadan sudan bile bahsetse bilmiyorum. Doğrudur. Bilemem. Kaçamak cevaplar verin. Samimi olmayın. Sınır koyun ki her zaman size temkinli yaklaşsın. Hani hurra diye yaklaşmasın. Ben şunu yapsam, şunu desem bana ne tepki verir? Böyle yaklaşsın size. Her zaman ne tepki vereceğinizi bilemesin. Ki aşırıya kaçmasın. Patavatsız sorular sormasın. Her zaman temkinli yaklaşsın. Bu insanları hayatınızdan çıkarmadığınız sürece huzurunuz olmaz ve huzursuz ortamda da hiçbir şekilde arkadaşlar başarınız olmaz. Bak böyle bir yerde yürüyorum. Şöyle bir göletin etrafındayım arkadaşlar. Mükemmel bir gün batımını yakalayacağım birazdan burada. Bak insanlar orada koşu yapıyor, gördünüz mü? Üstte bir tane daha yol var. Yani demem o ki arkadaşlar, şurada yaptığım şu aktiviteyi bile anlamazlar. Şurada mesela yürüyorum, dinleniyorum, ruhumu dinlendiriyorum. Doğanın içerisine atmışım kendimi. Denizi kokluyorum. Şu gün batımının güzelliğini izliyorum vesaire. Bu insanlar bundan anlamaz. Anlatmayın. Zorla yanınıza çekmeyin. Bu insanlar sürekli oturayım, milletin hayatına karışayım. Hiçbir şey yapmayayım, hiçbir şeyi başaramayayım ama başarılı olanların da hayatına burnumu sokup karışayım. Böyle onları aşağı çekip sinir edeyim, psikolojilerini bozayım. Amaçları tamamen budur. İlgilenmeyin. Çıkın dışarı, bak böyle yürüyün. Bak buraya da çöp atmışlar mesela, gördünüz mü? Bak burada bir tane şişe var. Tam olarak bu insanlar yapıyor bunu. Hani ya bunu doğaya neden atar ki bir insan diyorsunuz ya. Bu bahsettiğim insanlarda düşünce olmadığı için bu hareketlerde bulunabilirler. Tamamen bunlar için normaldir arkadaşlar. Onlara doğruyu anlatmaya kalkmayın. Siz yorulursunuz. Bakın gördünüz mü? Hani ne yapsın? Devlet ne yapsın? Belediye ne yapsın? İnsan insan olmadıktan sonra ne devlet ne belediye o adamı adam edemez. Burada bile bunu gördüğüme var ya utandım ya. Bunlar adına utandım ya. Devam ki sınır koyun. Samimiyet sınırını aşmayın. Çizginiz belli olsun abi. Siz net olun. Size yaklaşamazlar. Böyle samimi uzun uzun cevaplar verip bunlarla konuşmayın. Kale almayın abi ki anlasınlar. Anlıyorlar. Kale alınmadıklarını anlıyorlar arkadaşlar. Ve bunu anladıklarında sizlere daha çok düşman oluyorlar. Buna dikkat edin. Çok düşman gidip zarar vermeye çalışırlar. O yüzden dikkat edin bu insanlara. Hayatınızdan çıkarabiliyorsanız çıkarın. Siz uzaklaşabiliyorsanız uzaklaşın. Kale almayın. Yürüyün. Kendinize ait yaptığınız bir şeyler olsun. Onları yapın.
Karakteriniz, duruşunuz, yaptığınız belli olsun abi. Çünkü bu insanlarda bu yoktur zaten. Zamanla sizden uzaklaşacaklardır. Kurtulacaksınızdır. Merak etmeyin. Bu mahallenizde oturan insanlar, çevreniz, iş arkadaşınız bile olabilir. Kale alınmadığını fark ettirin onlara. Daha fazla bu tarz video için videoyu beğen ki ihtiyacı olan insanların karşısına çıksın bu video. Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Beni takip et. Aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone ol. Birlikte kişisel gelişimimizi tamamlayıp doğru yolda ilerleyelim. İlerleyen zamanlarda kanalımı büyüttüğümde Gelişim Akademisi diye bir uygulama yapacağım. Belki adını değiştiririm. Tam şu anda bilmiyorum. Orada çok güzel eğitimler olacak. İnternetten para kazandırabileceğiniz veya iş fikirleri, kişisel gelişim adına eğitimler olacak. Birlikte doğru yoldan yürüyelim ve toplumda bize dayatılan şeylere karşı savaş açıp kendi doğrumuzu bulalım. Kendi karakterimizi inşa edip doğru düzgün, karakterli, güçlü bir insan olalım. Daha iyi, hak ettiğimiz hayatı yaşayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok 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 iyi bak. Her zaman ne diyoruz abi? Mücadeleye devam, mücadeleye devam ve her zaman mücadeleye devam.
In the beginning, in fact, we thought
God really messed up, putting us together. But we survived because we're survivors and you're
all survivors, and you're going to make it. You're going to really like each other. I'm telling you, you're going to like each other by the time you get there.